Merhaba arkadaşlar. Sizlere görseldeki bluzun örneğini anlatacağım bugün. Ee, hanımlar, örneğimiz beş ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek. Örnek bütünlüğü için başa dört ve e, sona iki, beş, yedi ilmek ilave edilmiş. Şimdi ben burada bir kart boyunca ördüm. Şimdi sizlere kartta e, nasıl öreceksiniz onu anlatacağım. E, karttaki tekniklerde bilinmeyen bir şey yok. Sağ kesme, sola kesme ve arttırmamız var. Şimdi bir başa bir sona kenar ilmeği verdim. E, kartta siyah çerçeve altta çizilmiş olan yer tekrar kısmını tanımlar. Bakın şimdi kenar ilmeğini aldım. Kartın ilk sırasından başlıyorum. Bir düz doluyorum. üç düz. Şimdi kartta tekrar edeceğiniz bölümdeyim. Bakın. Sağ kesiyorum. Doluyorum. üç düz. Burası sizin tekrar kısmınız. Beden ölçünüze göre ilmekleri attıktan sonra izleyeceğiniz yol bu. Tekrar çerçevenin başına dönüyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. üç düz. Sağ kesiyorum. Doluyorum. üç düz. Sağ kesiyorum. Doluyorum. üç düz. Şimdi tekrar kısmım bitti. Çerçevenin dışına çıkıp sağ kesiyorum. Doluyorum. üç düz ve sağ keserek sıramı tamamlıyorum. Son kenar ilmeğim. Arka sırada bütün ilmeklerimiz ters olarak örülecek. Bu arka sırayı bir kereliğine öreceğim hanımlar. Videomuz uzun olmasın. Karttan ördüğüm kısmı anlatıyorum. Örnekli sıralar verilmiş, yani tek sıralar verilmiş, çift sıralar verilmemiş. Arka sıramız bu şekilde olacak.
Evet, üçüncü sıradayız. Yine kartın başından başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki düz doluyorum. iki düz. Tekrar yerimiz burada başlıyor. Sağ kesiyorum. Bir düz doluyorum. iki düz. Tekrar ediyorum örneğimi. Sağ kesiyorum. Bir düz doluyorum. iki düz. Tekrar sağ kesiyorum. Bir düz doluyorum. iki düz. Ve yine sağ kesiyorum. Bir düz doluyorum. iki düz. Tekrar kısmı tamamladım. Çizginin dışına çıkıyorum. Sağ kesiyorum. Bir düz doluyorum. iki düz ve sağ keserek sıramı tamamlıyorum. Arka sıraya aynı şekilde örelim hanımlar. Beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç düz doluyorum. Bir düz. Tekrar kısmına geçiyorum. Sağ kesiyorum. iki düz doluyorum. Bir düz. Tekrar sağ kesiyorum. iki düz doluyorum. Bir düz. Sağ kesiyorum. iki düz doluyorum. Bir düz. Sağ kesiyorum. iki düz doluyorum. Bir düz. Tekrar kısmını tamamladım. Çizginin dışına çıkıyorum. Sağ kesiyorum. iki düz doluyorum. Bir düz. Sağ kesiyorum ve kenar ilmeğim. Arka sırayı örelim. Yedinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört düz doluyorum ve tekrar kısmına geçiyorum.
Sağ kesiyorum, üç düz, doluyorum. Tekrar sağ kesiyorum, üç düz, doluyorum. Sağ kesiyorum, üç düz, doluyorum. Sağ kesiyorum, üç düz, doluyorum. Tekrar kısmını bitirdim. Yine sağ kesiyorum, üç düz, doluyorum ve sağ kesme ile bitiriyorum. Şimdi hanımlar arka sırayı öreceksiniz. Aynı şekilde dokuzuncu sıra tamamı düz örülecek ve arkasını ters öreceksiniz. on birinci sırada döneceğim. Evet, ters sıramı ördüm. Bir sıra düz, bir sırada ters ördüm. Şimdi on birinci sıradan devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum. üç düz, doluyorum. Tekrarıma başlıyorum. Sola kesiyorum. üç düz, doluyorum. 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 Tekrarımı bitirdim. Çizginin dışına çıkıyorum. Sola kesiyorum. üç düz, doluyorum. bir düz ve kenar ilmeğim. Arka sırayı örelim. on üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. Sola kesiyorum. iki düz, doluyorum. bir düz. Tekrar kısmına başlıyorum. Sola kesiyorum. iki düz, doluyorum. bir düz. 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 Tekrar kısmı bitti. Çizginin dışına çıkıp sola kesiyorum. iki düz, doluyorum. iki düz ile sıramı tamamlıyorum. Arka sırayı örelim.
on beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. Sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, iki düz. Tekrar yerine başlıyorum. Sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, iki düz. Tekrar sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, iki düz. Sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, iki düz. Sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, iki düz. Tekrar bölümüm bitti. Sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, üç düz ile sıramı tamamlıyorum. Arka sırayı örelim. Evet, on yedinci sıradayız. Kenar ilmeğimi aldım. Sola kesiyorum, doluyorum, üç düz. Tekrar kısmına başlıyorum. Sola kesiyorum, doluyorum, üç düz. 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 Sola kesiyorum, doluyorum, dört düz ve kenar ilmeğim. Şimdi hanımlar, arka sırayı ters öreceksiniz. Sonrasında on dokuzuncu sırada bir sıra düz ve ters sırasını ters olarak örüp kartın yine birinci sırasına geri dönerek devam edeceksiniz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.